Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz Spiritüel Kahve Falı'na. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım hepiniz iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Epeydir çay falı bakmadım, yazıyorsunuz yorumlara. Şimdi bir çay falı bakacağım. Hepinizin niyetine, ne düşünceniz, ne sorunuz varsa çıkması dileğiyle bakalım. Neler var, neler bekliyor sizi. Uzaktaki bir yeni, nasıl diyeyim, ya bir yeni evli çift ya da çok genç bir çift, yani kısa süreli, henüz böyle çok uzun olmayan bir beraberlik gibi görünüyor. Bir çift var, uzaktalar. Bu kişilerden bir haber alacaksınız, güzel bir haber alacaksınız. Haberin ardından kendileri de gelebilir bu kişiler. Bir de uzun boylu bir insan var, arkalarından gelecek, onlarla bağlantısı olan bir insan, uzun boylu. Yani belki bir şey olabilir, hani akrabalık bağı olmasa da onların yanında gelen birisi olabilir. Onlarla bir bağı var yani bu gelecek uzun kişinin. Kendinizden bir mertebe yüksekteki birisinden bir şey alacaksınız. Ya bir izin ya bir onay, böyle hani müdüründen, patronundan bir şey izin almak gibi, bir şeyin onayını almak gibi. Ama artık sürekli sizinle olacak bir şey. Hani bir hak ediş. Hani ondan sonra öyle devam edecek. Ne bileyim, bundan sonra ben cumartesileri çalışmayayım kısmında onay almak gibi yani. Artık hep öyle devam edecek. Bir kere izni aldıktan sonra. Yalnız siz bu izni alırken bu neyse artık arkanızda bir kişi de sıraya giriyor. Hani birine bir şey tanınır da, bir özellik tanınır da hemen başkaları da onu ister ya, böyle bir şey olacak orada. Yani siz büyüğünüzün önünde, o üst makamdaki kişinin önünde bir şey talep ederken arkanızda bir kişi daha oracıkta hemen sıraya girecek. Yani ben de isterim der gibi. Sadece böyle bir durum size sorun yaratabilir. O yüzden böyle bir şeyiniz varsa hani bunu nasıl diyeyim, diğerleriyle paylaşmamanızı, hani arkanızda sıraya girmesin insanlar. Çünkü hani bazı şeyler bir kişiye yapılır. Yani herkes ister kaygısıyla o bir kişiye de yapılmazsa bu yüzden yapılmaz zaten. Bu biraz öyle bir şey gibi görünüyor canlarım benim. Eğer özel bir durumunuz varsa hani bunu oraya belirtirsiniz ama diğerlerinin bilmemesi gerekir diye düşünüyorum. Çünkü hemen arkanızda sıraya giren var yani. Güzel bir haberiniz yine geliyor. Duygusal bir konuyla ilgili. Birisinden beklediğiniz birisinden haber alabilirsiniz. Bir teklif alabilirsiniz. Duygusal bir teklif bekliyorsanız, yani size açılmasını, duygularını açmasını beklediğiniz birisi varsa adım atmasını, böyle bir şey bu. Bu konuda bir gelişme yaşanacak gibi görünüyor.
Bir insanla ilgili sıkıntınızdan kurtulacaksınız. Ya bir insanın bakışından, sizin bir konuda üstünüze gelişinden, böyle bir şeyin yükünden kurtulacaksınız ama bu sizi çok hafifletecek. Ya size belli bir konuda çok baskı yapan bir insan bu veya sürekli gözü üstünüzde, hani böyle sizi rahatsız eden bir bakış, belki nazarı var. Böyle bir şey, yani bir insanla alakası var. Onun sizinle olan iletişiminin uzaklaşması, bakışının, ilgi odağının başka yere dönmesi, artık hani belki sürekli sizden aynı şeyi isteyen, başınızın etini yercesine şunu yap oğlum, şunu yap oğlum diyen anneniz bile olabilir bu. Artık hani başka bir şeyle ilgileniyor, başka bir tarafa dönmüş, onun baskısı, bakışı her neyse sizin üstünüzden kalkınca müthiş bir havalama, yani böyle hafifliyorsunuz ve havalanıyorsunuz. Yani bulunduğunuz yerden değişiyorsunuz. Değişik bir yere geçiyorsunuz. Böyle şeyiniz değişecek. Nasıl anlatayım? Kendiliğinden sanki böyle ortamınız değişmiş gibi olacak. Yani hani odadaki biri dışarı çıkınca oda bir anda rahatlar, atmosfer değişir ya, aynı yerdesindir ama artık daha huzurlusundur. 5 dakika önce olmadığı kadar böyle bir şey yaşayacaksınız, hafifleyeceksiniz. Gerçekten üstünüzden bir görev, bir yükümlülük de kalkıyor olabilir. Hani yapmaktan hoşlanmadığınız bir şey, mesela iş yerinde başkasının görevi olup bir süredir sizin yaptığınız bir iş olabilir mesela. O kişi geri gelir işinin başına ve onun yükünden siz kurtulursunuz. Böyle bir şey de olabilir bu. Kurtulacaksınız yani, hafifleyeceksiniz. Boyundan büyük işe kalkışmış bir insan var. Gizlice böyle boyundan büyük bir işe kalkışmış, belli bir yere kadar büyük bir şeyi sürüklemiş ama taşıdığı şeyin altında kalmış. Hani kocaman bir sırrı sanki tek başına kimseye göstermeden yerde sürükleyerek götürmeye çalıştığını düşünün birisinin. Ama yani taşıyayım derken onun altında kalmış, artık içinden çıkamadığı bir duruma gelmiş. Sizden yardım isteyecek ve itiraf etmek zorunda kalacak. Başlangıçta gizlice başladığı bir şey ama yolun yarısına gelmiş. İşte yani bak ben şöyle bir şeye başladım şimdi yapamıyorum noktasında sizden akıl istediği, yardım istediği noktada yani biraz böyle şeyi de var, hani utancı da var, mahcubiyeti de var, baştan saklamış ya. Böyle hani nasıl diyeyim, sizin de o insana şeyiniz olacak böyle hani yardım edeceksiniz ama hani tanımış olacaksınız o insana da bir şeyi gizlemiş. Yani eğer yardıma ihtiyacı olmasaydı, yürütebilseydi bunu tek başına, hiç haberimiz olmadan yürütecekti yani gibisinden bu insana bir not verip onu hayatınızda doğru yere de oturtacaksınız bu olay vesilesiyle. Çünkü siz yapsanız aynı şeyi ondan saklamazmışsınız. Bunu da hani göreceksiniz ve demek ki bundan sonra ben de böyle bir şey yaparsam saklamam gerekiyor şeyini de öğrenmiş olacaksınız aynı zamanda. Ama bu kişiye yardım da edeceksiniz.
İki tane musluğu, iki tane gelir kapısını arkanızda bırakıyorsunuz, geride bırakıyorsunuz ve farklı bir üçüncü bir musluğa yöneliyorsunuz. Bu musluk, üçüncü yöneldiğiniz musluk aslında bir musluk değil, bir şey gibi, kurna gibi, böyle kuyuların başına bir şey, tulumba, kurna diyorum, tulumba gibi bağlarlar ya, böyle yerden çıkar. Kaynak suyu gibi, yani kendiliğinden fışkıran bir şey gibi. Buradasınız canlarım benim, iki musluğunuz yani üst üste, onları ardınızda bırakıyorsunuz. Burada yöneldiğiniz tarafta bir kurnanız var dediğim gibi. İki işi bugüne kadar hani para kazanma yöntemi diyelim ya da ya iki ayrı kaynaktan kazanıyorsunuz. Hem işiniz var hem ek geliriniz var. Veyahut da buna benzer bir şey, yani yaptığınız iki meslek var gibi düşünebilirsiniz. İkisini de artık geçmişte bırakıyorsunuz ve yeni yöneldiğiniz musluk artık böyle daha kendiliğinden, daha hani böyle ekstra iş gibi değil de sanki böyle doğal, nasıl diyeyim, sohbet ederek şey gibi kazanmak gibi, neyse ya da yeteneğiniz, yani doğal halinizle çabasızca kazanabileceğiniz, size daha uygun, mizacınıza, fıtratınıza daha uygun bir işle kazanacağınız bir gelir diyebilirim yani. Burada çünkü sizin kaynağınızdan fışkırıyor. Arkanızdan gelen birisi var. Yakın zamanda birisine sırt dönmüşsünüz. Yani ya söylediği bir laf ya yaptığı bir şey. Tamam demişsiniz. O kişiyi hani o anda bitirmişsiniz. Arkanızı dönmüşsünüz ona. Bu bir ilişki olabilir. Hani duygusal bir ilişki olabilir. Bir arkadaşlık olabilir. Hani hazmedemeyeceğiniz, affedemeyeceğiniz bir şey söylenmiş ya da yapılmış olabilir. O anda sırtınızı dönüp hani tamam burada bitti demişsiniz ama bu kişi arkanızdan geliyor. Sizinle bağı kopmamış ve ısrarcı bir şekilde tekrar yüzünüzü kendisine döndürmeye çalışıyor arkanızdan gelerek. Tekrar dönün, ona bakın, affedin, bunu istiyor canlarım benim ama dönmeye niyetiniz yok gibi sadece, ama nereye gideceğini de bilmez bir haldesiniz. Yani ona sırtınızı dönmüşsünüz ama önünüzde de başka bir sanki gidecek bir insan da yok, derdini anlatacak bir insan da yok gibi, çaresiz gibi görünüyorsunuz. Yani paylaşamıyorsunuz da bu kişinin yaptığı şeyi bir başkasıyla, bu da ayrıca dert oluyor. Canlarım benim, bir kuş, kocaman bir kuş gelmiş, sizi böyle dudağınızdan tam, yani ağzınızdan öpüyor. O kadar güzel bir haber alacaksınız. Yani kuş ya öyle güzel çıkmış ki böyle gerçekten hani düşünün ki pencereyi açtınız ve bir kuş geldi, dudağınızdan öpüp gitti.
Böyle hani öpücük kondurur, böyle güzel bir haber. Naif bir şekilde hani bir şeyi söylemek var, bir de başka türlü söylemek var ya, hani böyle süsleyerek, bu tarz bir şey gibi düşünebilirsiniz bunu. Yani güzel birisi size bir güzellik, bir hoşluk yapacak ama bunu da o kadar incelikle yapacak ki böyle hani gerçekten hani inanamayacağınız derecede böyle içinizi hoş edecek güzel bir haberi güzel bir biçimde alacaksınız desem daha doğru olur yani. İşte biçimi de önemli ya içeriği kadar. Bunun hem içi hem şeyi dışı güzel olacak bu haberin diyelim. Sizi çok mutlu edecek. Sizi böyle çok sıkmış bir insan bırakıyor artık, hani kıskacına almış sanki sizi, böyle bir akrep ya da yengeç kıskaçlarıyla sizi böyle sıkmış, bırakmıyormuş. Şimdi bırakıyor artık, tamam tamam, anladım, hani özgürsün gibi. Sizi bir konuda kısıtlayan, bir konuda nasıl desem engel olan, önünüzü kapatan bir kişi artık eskisi kadar sıkı bakmıyor, eskisi kadar sizi şey yapmıyor, yormuyor diyeyim ya da tutmuyor, zorlamıyor yani. Biraz böyle şeyiniz genişlemiş. Özgürlük alanınız hatta bayağı bir genişlemiş. Yani artık baskı yapmayı bırakmış size. Artık o konuda hani sizi zorlamayı, sıkmayı bırakmış kendi halinize. Şey gibi bu biraz hani öğretmen öğrenciyi zorlar zorlar zorlar, artık iyi olduğuna ikna olduğu yerde bırakır ya, sen artık tamam hani kendi başına yapabilirsin der gibi, böyle bir şey. Artık sizden yana emin olmuş bu insan ve sizi özgür bırakıyor gibi çıkmış. Ama başlangıçta burada şey olabilir mesela bir çeşit güvensizlik nedeniyle hani zorlama, tutma, bırakamama, sürekli peşinde olma, sürekli gözetim altında tutma, bu tarz bir şey olabilir yani. Ama artık hani güvenmiş, ikna olmuş ve bırakıyor artık, hani siz böyle bir bırakış bu. Bu anlamda da rahatlayacaksınız. Üzerinizde hissettiğiniz o kıskaçların gerginliği üzerinizden kalkacak. Canlarım benim, bu kadar çay falımız. Bir başka videoda yine görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.